Şimdi bunu falan göstereceğim zaten, ee, şeyini.
Aha. Nasıl bağlandı?
Bağlan Bağlanmasını falan göstereceğim. Burası buzdolabı menfezleri.
Aha.
Suyu buradan dolduruyorsun hocam. Hunisi şeyi var ben ekstra.
Suyu var mı içinde şu an?
Çok az bir şey var.
Biz, e, dedim ya kampa gideceğiz. Nasıl doldururuz?
Gösteririm ben.
Aha.
Zaten şöyle şuradan şu anahtarlarla şeyi açılıyor. Ee, doldurma kapağı açılıyor. Buradan benim yaptığım bir huni vardı. O şekilde doldurabilirsin.
Aha.
Ya da direkt hortumu sokup o şekilde.
Mevcut da burada mı o?
Aha, burada. Şu plakayı sökeceğiz.
Tamam.
Arkada bir şey yok. Ee, burası elektrik girişi hocam. Şununla şu şekilde marin kablodur bu. Su geçirmez.
Hı hı.
Şu şekilde bunu bağlıyorsun buraya. Bu şekilde bağlayınca istediğin yerden kablonu çekip bağladığında içerideki prizlere iki yüz yirmi gider.
Elektrik. Onu sadece iki
Akün de ee, bütün prizlere gidiyor.
bütün prizlere mi gidiyor yoksa bir, bir bütün prizler. Hı hı.
Akün de dolmaya başlar.
Tamam.
Otomatik şurada radyatörü vardır. Lakin sana tavsiyem hocam çok fazla şarjda tutma. Bence.
Şarjda dediğin şey, şeyde mi?
Ee, aynen çok fazla elektrikte tutma.
Şunda mı?
Aküye zarar verebilirsin diye düşünüyorum.
O mesela onu aküden koparmak için bir şarteli bir şey var mı?
Ona dikkat et.
Mesela diyelim ki kamp alanına gittim.
Bilmiyorum. Bunu emin ol. Umarsan'a sorsan o da bilemeyebilir.
Mesela kamp alanına gittim.
Bir oto elektrikçiye göstersek anlar aslında.
Belki, belki bir hafta kalacağım orada.
Oto elektrikçi bilir onu da. Hani şu an dediğin soruyu ne desem yanlış bir cevap vermiş olabilirim.
Şu an aküsünde bir problem yok değil mi? Öyle.
Yok yok, herhangi bir problem yok.
Hı.
Aküsü orada zaten. Su deposu orada. İçeriden de gösteririm. O bahsettiğim huni burada.
Bir, bir tane aküsü var.
Aynen.
Hı hı.
Ee, şunu göstereyim. Ayakları. Ben tabii siz şimdi geliyorsunuz diye kaldırdım. Ayaklarını hocam şu şekilde gittiğin yerde.
Şey, arabaya takılıyken indirmeye gerek var mı?
Nasıl yani?
Mesela diyelim ki arabaya takılı şey karavan.
Ee, indirirsen daha sabit, hani sallanmaz içeride, öyle diyeyim.
Hı hı.
Şurada şeyleri oluyor, kafaları oluyor. Buna taktığın zaman şu şekilde kaldırıp indirebiliyorsun. Bunu gittiğin yerlerde indirirsin.
Hı hı.
Telefonda bir tane su terazisi programı yüklersen hani e, eğimli olmasın diye daha rahat edersiniz içeride yatarken.
Den dengesi. Hı hı.
Burası dış duşu hocam. Şu şekilde çekiyorsun.
Hı hı.
Bu kapak şu küçük anahtarlarla kilitleniyor. Şöyle kapatalım hatta. İkisi de aynı kilittir.
Hı hı.
Ayakkabıyla giriyor. Ayakkabıyla giriyor. Oğlum arabanın yıkatması sana ait.
Şunu unutmadan vereyim. Noterde bu sanırım lazım olacak bize. O bir belgeleri. Kendi işte broşürü falan var. Faturası var. Burası ayakkabılık bölümü. Komple bu böyle şeye gider. Yatağın altına gider.
Hı hı.
Şu masanın indirmesini içeride gösteririm. Kapımız bu şekilde. Şu stopere bunu takarsan rüzgarda falan çarpmasın, yamulmasın diye iyi olur.
Hı hı.
Tüplüğü gösterdik. Dışı bu kadar. İçini göstereyim hocam. Şimdi e, şu yatağın indirmesini göstereyim. Bunu buradan gevşetiyorsun hocam.
Hı hı.
Bunu indirdiğin zaman bu şekilde indirdiğinde şu parçayı da buraya aldığında bu şekilde bir şey oluyor. Şu boşluğu ben daha rahat etmek için şuradaki plakayı alıveriyorum, hemen oraya koyuyorum. Daha rahat oluyor sırt kısmı, ya da sırtını buraya verirsen daha rahat edersin yatarken ederken.
Hı hı.
Bu bu şekilde. Ee, sineklikler, perdelikler şu şekilde açılıyor, kapanıyor.
Ama onu...
Şu kırmızı butonlara bassan, gel hocam içeri. Heh. Şunları şu şekilde açtığında istediğin kademede durdurabiliyorsun bunu.
Hı hı.
Karavan camının artısı işte bu oluyor. Bak dışarısı bu, içeride hiçbir şey yok.
Hı hı.
Minibüs camlarında bu. Emin ol her yeri ıslatırsın yani bu yaptığında.
Hı hı. Şu şu camı şey değil. Burada camı var değil mi?
Aynen, o normal tek şey.
Orası normal cam. Hı hı.
Şurası yazlık oluyor hocam. Şöyle fark edersen e, hafif heh, havalandırma için.
Az havalı bu.
Şu şekilde de tam kapatır.
Hı hı.
Şu Webasto'dur. Bir kere bastığında şu ekranı görürsün. İkinci bastığında Webasto devreye girer, çalışmaya başlar. İlk hemen böyle pat diye çalışmaz.
Hı hı.
Şu devir yavaş yavaş yükselir. Ee, ayarlaması yirmi altı derece. Şuradan ayarlarsın.
Hı hı.
Odanın sıcaklığını ne olsun istiyorsan yirmi dokuz, yirmi iki, otuz işte fark etmez.
Hı hı. Hı hı.
Şu an içerisi eksi iki derece. Bu şekilde ayarlarsın. Ayarına geldiğinde otomatik termostatlı o durur, başlar.
Hı hı.
Kendi şeyine göre, ayarına göre. O şekilde yapar.
Mazot takviyesi yapmamız lazım ona.
Ha, aynen. Ha, ona geleyim. Şuradan bütün sisteme elektrik verirsin. Bak şu ışık yandığında karavanın her yerindeki elektrik olan şu hali. Grupta da ben okudum. Şu mesela şey yapıyorsun, indiriyorsun ama bu atmıyor arkadan, freni salmıyor, tamam mı?
Hı hı.
Arabada mesela bir hissedersin zorlanma falan.
Gitmiyor.
Hemen bir tekrar gelip şunu şöyle yaptığında atmıyorsa bile bir elinle şöyle salladığında tık diye atıyor.
Hı hı.
Neden oluyor bilmiyorum. Montaj hatası mı? Hani bu kronik bir problem mi?
Ara ara oluyor öyle diyorsun.
Yani benim başıma bir kere geldi.
Hı
Grupta da bir iki kere olan oldu. Aklında bulunsun diye diyorum. Şu an aklıma geldiği için.
hı. Tamam. Ee, şeyi e, yedi pini taktı.
Başka başka başka. yedi pinli taktırdın zaten bunu değil mi? Tamam.
Acaba şeyi merak ettim. E, sinyallerini alıyor mu almıyor mu ona göre
Sinyalleri bence ilkinde sıkıntı yaşayabilirsin muhtemelen.
ama
Fren çalışsın, şu an için en önemli olan o. Fren çalışsın. İstiyorsan deneyelim hemen bir.
den- deneyelim bence ya.
Çünkü ilkinde ben iki kere taktırdım.
Çünkü
İkisinde de oto elektrikçiler atlayabiliyor bazı şeyleri.
hı hı.
Bir tanesinde geri çalışmıyordu. Bir tanesinde fren çalışmıyordu. Sen arabayı az geri geri çıkar hocam.
Geliyorum diyor.
Tamam, yeterli hocam. Şimdi bu ilk etapta cuk diye oturmayabilir. Üstünde boya oluyor ya, o biraz kalın geliyor.
Hı hı.
Şimdi hocam bununla geldim. Ben genelde karavan hafif olduğu için elle çekmek rahat oluyor. O yüzden arabayı çok yanaştırmadan karavanı elle yanaştırmayı tercih ediyorum. Şu şekilde yanaştırdım ve basto bitti mesela şimdi. Şurada indirmeye başlıyorsun.
E, Webasto ge- ge- geç kapanıyor.
Ayaklarını her zaman geri tut. Aynen.
Hı
Ayaklarını her zaman geri tut. Ne olur ne olmaz. Allah göstermesin düşerse ayaklarını yaralamasın.
hı.
Şu şekilde ayarladığında indiriyorsun bir yandan. Şu normaldir bu arada. Hani yolun eğiminden falan şey olmasın diye.
Hı hı. Hı.
Şimdi tuttuğu anda bu tık diye atacak, bu da aşağı inecek.
Hı, kendi otomatik öyle aşağı inecek.
Bu şekilde. Şurada zaten şeye gösteriyor. Artıya geçer burası. Sen yine de şunu bir şöyle tut salla.
Hı hı. Ha şu şu kablosu var ya, o kablo
Giderken onu da göstereceğim. Bunu giderken çıkarıyorum hocam ben. Çünkü aşağı inerse tık vuruyor.
ha komple çıkaracağız.
Aynen. Hani buraya da koyabiliriz, şeye de koyabiliriz.
Bagajda yerimiz yok. Ha kendi yanlışlıkla aşağı inip zarar vermesin diye mi çıkarıyoruz?
Şey de düşmüş. Aynen. Hani indirmeyenler de var. Allah'tan dökülecek kadar yok da. Bunu mutlaka şey yapalım hocam, unutmayalım, yapıştıralım.
O, o sabitleme yöntemi bir şey bulmak lazım.
Şimdi burada
Buranın kilidi var mı, anahtarı?
burası aynı kapının kilidiyle şuradan kilitleniyor.
Ha, bu şuradan. Tamam.
Aynen.
Hı hı.
Çok sıkma hocam bunu. Bir kere ben kırdım. Şunu değiştirdim.
Hı hı. Şey pini.
Şimdi bunu taktın hocam.
Hı hı.
El frenini indirdim. Şu emniyet pimidir. Şu emniyet pimini mutlaka tak. Şuraya dola ve şu şekilde geçir. Bunun mantığı da şudur. Olur ki şu giderken yolda kafa ayrıldı.
Hı hı.
Şunu şuradan çektirdiği zaman buradan freni kaldırır.
Bir dakika, ben o pardon o taraftan o taraftan bakayım. Ben tamam.
He, şey asıldığı zaman o zaman
Karavanı frenler. Hani bir kaza bela olmasın diye emniyet pimidir bu şekilde.
Tekrar alalım.
Şimdi bu bunu taktık ya. Diyelim ki yolda giderken Allah göstermesin bu kafayı yolundan çıktı.
Ha, hı.
Bunu asıldığı zaman şuradan asılır, bunu kaldırır, fren yaptırır. Ben hiç başına gelen duymadım.
Bu, bu, bunun amacı ola ki yanlışlıkla çıkar diye bu kablo şeyi karavan tutacak.
Ha, aynen. Ama dediğim gibi bu tık sesini duyuyorsan sen bunun çıkması imkansız.
Burada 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 bazı şu, şöyle şey var. Şuraya takıyorlar. Takmaya gerek yok değil mi oraya?
Yani ben bu şekilde yapıyorum hep.
Hı.
O istiyorsan oraya da takabilirsin. Belki de daha güvenli oluyordur. Şimdi bu yedi pin şu diş aşağı gelecek şekilde bunu açtığım zaman hocam. Seninki nasıl bakayım bir yuvaya. Heh, aynı şekilde. Aşağı doğru. Al işte. Şu kafa çıkıyor mu? Yok. Uyumuyor. Şu şeyi çıkarmamız lazım. Şu halkayı.
Dışındaki pimi şeyi.
Anladın değil mi abi?
Hı hı.
Ee, muhtemelen iki farklı tür var.
Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Bir tornavidayla şunları çıkarsak belki çıkarabiliriz. Ha dur bir saniye. Geliyor galiba. Pense gibi bir şey var mı?
O
Muhtemelen bu conta çıkıyor yerinden de. Asılsak gelecek. Heh. Sert biraz da. Bir pense gibi bir şey varsa onu çıkaracağız. Muhtemelen sorunumuz çözülecek bizim. Olmazsa ben bakayım geleyim kilerden falan.
pense var ama
nerede?
Dur düşünüyorum bir saniye. Heh. Çalıştır bakalım hocam bir. Kapı açık kalsın hocam.
Yandı. Bir taraf.
Ne yandı şu an? Stoplar açık. Sol sinyal. Tamam, sağ.
Tamam. Tamam.
Geri tak hocam bir.
O da tamam.
Tamam.
Geri tak abi.
geri viteste.
Şu an geride mi?
Şu an geri viteste.
Geri çalışmıyor. Frene bas abi. Geriden çıkar. Bas, bırak.
Bırak. Bas.
Tamam, fren de çalışıyor.
Fren çalışıyor.
Bir tek geri çalışmıyor.
Geri geri çalışmıyor değil mi ya?
Önemliler çalışıyor yani.
Abi, abi daha geriye
Aynen geri çalışıyor.
Yanıyor mu şuradan?
taksana.
Geriye mi?
He.
Şuradan bir ışık yakıyor mu? Şey olacak.
Geri olan hangisi ki?
Bak şuradan bir ışık yakıyor.
Plakalıklar yanıyor.
Plakalıklar yanıyor.
Plakalık mı onlar? He.
Şeyler yan. Geri acaba yok mu? Geri var. Geri var ya.
Geri hangisi olacak? Hangisi yanacak?
Geri şunların hepsi yanması lazım.
Ha, beyazlar.
Aynen. Muhtemelen o şey e, arabaya giden jacklardaki kabloların
He.
Hmm.
birkaçı değişecek.
Tamam, diğeri önemli değil ya.
En azından fren ve sinyal çalışıyor ya.
Ha, fren önemli olan.
Şu an en önemli onlar.
<laughs> Tamam dostum, güzel.
Tamam.
Geriye biz dururuz.
Geri vites çalışıyor, geri çalışıyor mu?
Geri dışında diğerleri çalışıyor.
Aynen.
Evet.
Sol, sağ, fren.
Geri de çok önemli değil yani.
Dörtlü de yak istersen bir onu da görelim.
Dörtlü bir taraf.
Onunla karıştırmış olabilirler dörtlüyle geriyi. Dörtlü de çalışıyor.
He.
Tamam.
Onu bir elektronikçiye mi baktırmak lazım geri?
Oto elektrikçiler onu şey yapar.
Ya geri geri gelirken dörtlüleri yakmak lazım.
Ya da aynen dediğin gibi.
Çok önemli değil ya.
Aynen.
Ben fazla geri gitmeyeceğim, hep ileri, tamam.
Fren önemli olan abi. Sinyalle fren.
Fren, sinyal fren tabii.
Kavşaktan döneceğim, ileriden
Çok önemli. O
Tamam.
döneceğim. <laughs> Geri geri gelmez.
trafikte olmazsa olmaz.
Ya zaten geri geri bununla ben pek gelemem de.
Yok, geri geri.
Geri geri gösteririm onu da. Aslında çok zor bir şey yok. Sadece çok yumuşak hareket yapacaksın. Tamam mı?
Dönerken neye dikkat etmek lazım bunda böyle?
Şimdi istiyorsan beraber gidelim. Ben senin arabayla geleyim.
Be, ha, be, ha, be, ha,
Sığacağız mı hepimiz?
Sağır sağır sıkıntı.
sığarız ya.
O şekilde yapalım. Hem onu göstereyim.
Aha.
Hı. Bir
Benim kafayı merak ettim. Ben de böyle